Saklambaç. Evet. Şu anda ebeyi görüyoruz arkadaşlar. Şu an ebeyi görüyoruz. Tamam.
Bizi izlemiş olacaksınız hem.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kameramızı
Kamerayı açamayız arkadaşlar.
Evet
abonemize like atmayı unutmayınız.
Aa, evet bu arada unuttuk onu söylemeyi de.
arkadaşlar, takip edebilirsiniz, like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Şu an maç sürüyor ama.
Şu an iki kişi kaldı. Çok birisi kalmadı ama.
Arkadaşlar sizi beklettik, kusurumuza bakmayın.
Aynen bekletiyoruz şimdi de.
Arkadaşlar, tatil size nasıl geçiyor? Biraz ondan bahsediniz.
Aynen bak
Tatilde neler yapıyorsunuz?
aşağı yorumlarda bekliyorum yani. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar oyuna başladık.
oyuna başlıyoruz. Hayır, başlamadık daha.
Evet arkadaşlar.
Evet, şu an başlıyoruz arkadaşlar. Ve neresi çıkıyor? Eta'nın odası çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, Eta'nın odası işte.
Evet.
Burada benim bildiğim çok güzel bir gizli oda var.
Tamam, sen götürürsün bizi o zaman.
Göktuğ ile Efe, beni takip edin.
Tamamız.
Tamam.
Bak, beni takip edin.
Aramızdan bir kişi çıkma. Yanımda olmadı.
Aramızdan bir kişi çıkmasın da yani şimdi.
Ben biliyorum bunu. Gündüz oynamıştım.
Tamam.
Göktuğ, gelin buraya.
Neredesin oğlum?
Bak, şu kitaptayım.
Bak.
Ha, tamam gördüm.
Gelin. Geliyorsunuz mu?
Evet.
Geliyoruz.
Bakın. Buradan çıkıyoruz.
Oğlum bu arkamdaki gördün mü? Ha?
Geldiniz mi?
Geldik.
Gelin, beni takip ediyor musunuz?
Evet ama Talha ay Efe.
Bu gördün mü? Hiç. Sen ben gördüm.
Nere lan bura?
Gizli yer kanka.
Hepsini sen çaldın paraları.
Oğlum bana da para bırakın ya.
Burası mı kanka?
Evet.
İyi kanka, inşallah yakalanmayız ya. Ne bileyim ben. Ve şuradan arkadaşlar ebemizi izleyebiliyoruz sağ üstten. Onu söylemeyi unutmayayım.
Bak ebeyi görüyor musun Göktuğ?
Evet, ebeyi görüyorum şu an.
Nerede ki eve?
Ay, ebe şu an çıktı arkadaşlar.
Şurada bir. Evet arkadaşlar, maç bu arada başladı.
Ebeyi şuradan görebiliyorum arkadaşlar.
Ben bu.
Görebiliyorsun.
Hop ben düştüm.
Şöyle göstereyim.
Göktuğ.
Burada efendim.
Ben düştüm, aşağı atlayın.
Kanka atlayalım mı?
Oğlum sen düştün diye.
Atlamayın, atlamayın.
Sen düştün diye biz de mi atlayacağız?
Atlamayın, ben geliyorum bakın.
Koş koş, görüyorum seni. Hızlı gel ama.
Ben de gülüyorum abi, buradasın. Çok uzaktasın bize.
Harbi sen ha.
Burada.
Koş lan koş.
Bir mi geliyor?
Yok yok. Ya sen yine de koş, acele et.
Oy abi. Burada. Oo. Aramızda var. Aramızda.
Bu arada benim şarjım çok yok ha.
Ne?
Benim şarjım çok yok.
Kaç?
6.
Oğlum çarşıda taksana.
57.
Şarjda oynayamam kanka ben.
Ama hadi be.
Yok yok vallahi oynatmıyorlar.
Bu videonun daha sonunda.
Ya şimdi değil, 5-4 olunca anca kapatırım yani. 5-4 olsun öyle.
Ben öldüm aslında.
Ya bir git.
Beni neyse.
Oha lan. Gökte oradan nasıl çıktın? Yok yok atla bir.
Ve çok kolay oğlum. Zıplıyorum sadece.
Harbi.
Efe aşağı düşüyordu. Efe aşağı düşüyordu ve şarjım 5. Bir dakika.
Bırak da geç. Efe düştü.
Artık güç tasarrufunu açayım.
Atlasana Göktuğ.
Atlayayım mı?
Min kanazon.
Atla sen, sonra ben atlayayım.
Atla lan atla. Göreceğim atladığını, atla.
Oğlum sen varsın. Çekil lan şuradan.
Tamam hadi atla.
Gördün.
Atlamadım ki.
Göktuğ Efe geldi.
Öldün mü kanka?
Ebelendi hatta.
Ya bak gördüm işte gününü. Atlamadım bak gördüm gününü. Geliyor şimdi ebe buraya.
Aa, Göktuğ senin peşinden geliyor kanka.
Kanka görüyorum. Nerede lan o, söylesenize bana yerini.
Arkamda merdivenden çıktı. Düştü merdivenden, düştü.
Düştü mü? Tamam ben kaçtım zaten.
Ben kaçtım şu an.
Abi şöyle peçete ya.
Yalama ve adam.
Kutu dersin peçete nereden geldi bilemezsin. Neredesin Göktuğ?
Ben buradayım şuradayım bak bak.
Gördüm.
İnşallah ebelenirsiniz. Amin.
Yani Göktuğ dursana be.
Kanka sen gittin atlama.
Baksana benim kafama. Adı bekle kafama bak. Kafama bak.
Vay köpke. Köpek.
Ya. Abi ben senin köpeğin oldum.
Sadece kafasına ama.
Şuraya gelsene. Hı? Ebe şurada.
Ben de sattım.
Ben nerede lan?
Bak karşıda. Yanlış yere bakıyorum biraz. Öbür tarafa.
Tam ben onu izliyorum zaten. Ha tam gördüm.
Yoktu geliyor geliyor.
Şurada. Oo, hadi bakayım. Allah.
Gökyüzüne atladı.
<laughs>
Bak.
Ben ne?
Bitti ki oğlum.
Saniye.
Oyun bitti ve kazandık be oğlum.
Ben
Senpai.
Göktuğ senin ismin neydi lan?
Senpai.
Keko mu?
<coughs> Oğlum ne kekosu, tövbe estağfurullah.
Keko mu?
Keko değil. Senpai.
Kapı. Atölye. Arkadaşlar atölyeye geldik bu sefer. Atölyeye bıraktık. Antalya'ya.
Atölyede benim bildiğim bir şey yok. Bir yer yok.
Benim var.
Bende de var. Bende her yerde var.
Tamam gösterirsiniz o zaman. Ya derken ben alıyorum.
Ona Göktuğ.
Ben alıyorum.
Gökte hayırlı olsun kankam.
Sağ ol kankam.
Eniştem.
İşte.
Tamam videoyu...
Mami. Mami. Mami nereye? Mami köye gidiyor musun?
Efe sapık mısın? Tövbe estağfurullah ya.
Sen.
Oğlum benden kaçamadım.
Kaçamadım da süre bitiyor kanka, hadi kaç.
Ben Göktuğ'a çok yakınım.
Biliyorum nereye gittiğini.
Şu an cennete gittim kanka.
Kanka şarjım 4 ya.
Bir şey olmaz.
Oğlum Göktuğ şarjını doldursun.
3 veya 2 de kapatırım.
Ha bak beni takip et. Çok güzel bir yer buldum. Ya buraya geldin mi? Ha?
Bak ben buraya çıkıyorum.
Sen nereye çıkıyorsun? Ben senin nerede olduğunu biliyorum ki.
Ben çıkamıyorum ya.
Ben çıkayım mı sana? Ha?
Sen nasıl çıkamıyorsun kanka ya?
Çıkayım mı? Çıktım bile.
Evet çıksana çık.
Ben başladım.
Gök beni ebeleme sakın.
Hadi hadi.
Birisini aldım.
Abi hazır. Son. Yoktu neredeler? Bebe.
Buradasınız. Böyle kanka. Ay bre. Ay bre.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Göktuğ beni ebeleme lan.
Göktü bu benim ha.
Kayra'ya git. Uy, Kayra, Kayra.
Göktü ebeleme lütfen.
Tamam. <laughs>
Bak bana inat ebele herkesin.
Kanka.
Göktü lütfen ebeleme.
Tamam da şunların yerini söyleyin bari bana.
Mami. <laughs>
Şunların yeri nerede kanka?
Kimi?
Bunların. Bak bir tane
Benim olduğum yerde arkanda biri vardı.
sen varsın.
Göktuğ sana söyleyeyim mi nerede olduğunu?
Göktü karşında.
Biliyorum onu gördüm.
Yoktu hani bir tane kırmızı boya var ya.
Gördüm.
Bunun arkasında bir tane var. Bak benim olduğum yer var ya.
Tamam.
Görüyor musun? Yukarıda. Ha bak o kırmızı boyanın arkasında birisi var.
Benim gittiğim yerde mi?
Evet. Bak orada şimdi arkada birisi göreceğim. Şu an orada gözüküyor.
Kayra var.
Altına git. Alt, orada orada.
Üste çık üste.
Oğlum nerede adam?
Orada değil oğlum.
Oğlum abimi takip et.
Göktü dur da dur bir dur. Orada dur. Bak. Bana çok yaklaşma be.
Ya, kanka videoyu kapatıyorum. Şarjım 3.
Oğlum burada adam burada. Bak gel buraya arkaya bak gel arkaya bak. Göktü buraya gel. Bak. Bak buradan aşağıya atla.
Oğlum yok.
Arkaya bak arkaya.
Ay gördüm. Tam videoyu sonlandırıyorum ben ha.
Tamam.
Ah.
Bir videomuz daha sonuna geldik. Bay bay.